İshak Paşa Sarayı'ndayız. İshak Paşa Sarayı'nın e, taç kapısını görmekteyiz. Taç kapı e, aslında birçok taç kapısının olduğunu, özellikle bu ana girişteki taç kapıdır ve içeride e, hem e, Birun kısmına hem bu Birun kısmına açılan taç kapı, arkasından Enderun, arkasından haremlik ve selamlık kısmına açılan taç kapıları görmekteyiz. Ben bir e, siyasi tarihçiyim. Ee, sanat tarihçisi olmadığım için sanat yönüne girmeyeceğim ama şu kadarını söylemeliyiz ki İshak Paşa Sarayı Osmanlı'nın Lale Devri'nde yapılan e, bin yedi yüz seksen dört yılında bitirilen, doksan, yapımı doksan dokuz yıl süren bir yapıdır. Son e, ikinci İshak Paşa tarafından yaptırıldığı için de İshak Paşa ismini almıştır. Bu Anadolu'da nadir görülen Osmanlı eserlerinden bir tanesidir. Aslında e, aslında baktığımız zaman İshak Paşa Sarayı e, Osmanlı'nın nadir eserlerinden bir tanesi söyledik. Anadolu'da e, hem Selçuklu'ya hem Anadolu beyliklerine ait birçok yapıyı görebiliriz. Yapmak kadar da yaşatmanın önemli olduğunu ve Osmanlı'nın e, bu e, İshak Paşa Osmanlı'nın yapmış olduğu eserler ama Malabadi Köprüsü gibi, işte Alanya'daki Yivli Minare, işte e, Sivas Divriği'deki Divriği Camii e, ve a, Saltuklulardan e, kalma e, Çifte Minareli Medrese, Tepsi mi, e, Minare, Mama Hatun Külliyesi gibi birçok Anadolu'da Beylikler dönemine ait eserlerin günümüze Osmanlı getirmiştir. Osmanlı'nın e, bu saray Osmanlı'nın Topkapı Sarayı'na benzer ve birçok kompleks yapı içerisinde e, Birun, Enderun ve harem kısmı. Harem deyince insanlarımızın aklına çok farklı yapılar girse de aslında harem Osmanlı'nın padişahının, paşaların ailesinin yaşadığı yere harem kısmı denir. Ve burada bu sarayda iki tane e, salon vardır. Biri haremde yer alan selamlık, bir de devlet adamlarının görüşüldüğü Birun, e, Enderun kısmında yer alan selamlığı da görürüz. Burada daha çok e, Selçuklu mimari e, yansımalarını görmekle birlikte hem Fa-, Fars hem de Avrupa'yı eserlerde görmekteyiz. Bu sarayda bir dikkat çekmek istediğim noktada bunun Kafkaslı ustaların elinden çıktığı e, da söylenir. E, mimarın kim olduğu bilinmemektedir. Yakın Yanıbaşımızdaki Tarih bir başka videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederiz. Nasıl beşinci.